Ne yapıyoruz? Yardım istiyoruz. Öğretmenimizden yardım istiyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba.
Küçük bir meclis kurduk. Çocuklarımız konuştular, oy kullandılar. Kendi kurabiyelerini seçtiler.
Başkan kim oldu?
Başkan seçmedik, kurabiye oyladık. <laughs>
Çok iyi. Bunları çocuklar yaptı aslında.
Evet, kendileri yaptılar.
Merhaba, ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz? Senin ismin ne? Bravo. Bravo size. Cumhuriyeti kim ilan etmiş? Atatürk. Bayram değil mi? Atatürk yapmış. Aferin size.
Benim de çok param var. Çok.
Aferin. Söyle.
Benim ablamın kedisi var.
Ne kedisinin ismi ne ya? Kedinin ismi ne? Bücür. Bizde de Şero var. Kedimizin ismi Şero bizim. Barınak. Barınaklı herhalde. Olur mu? Hadi siz bir derslerinizi yapın bakalım. Hadi iyi dersler hepimize. Bayramınız kutlu olsun.
Nasılsınız görüşmeyeli? Ay ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi gördüm, çok daha iyi oldum.
Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde.
Osmangazi Belediyesi Zübeyde Ana Kreş ve Gündüz Bakım Evi olarak Cumhuriyetimizin 102. Yüzyıl yaşını kutlamaya hepiniz hoş geldiniz programımıza. Aramızda değerli misafirlerimiz var. Öncelikle müdürümüz Seydi Hanım'a ve ekibine, sevgili öğretmenlerimize, basın ekibine ve çocuklarımıza çok teşekkür ederek günümüze başlamak istiyoruz.
Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde zıpla zıpla yukarıda.
Öğretmenim
Sen neredeysen orada özgürlük.
Şu anda Yunuseli'deki Candan Genceroğlu kreşimizdeyiz. Bu sene eğitim öğretime başladılar. Yaklaşık bir aylık bir süre oldu. Cumhuriyet Bayramı etkinliği düzenlemiş çocuklarımız. Gerçekten hem öğretmenlerimize hem çocuklara, burada sorumlu müdürlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tam Cumhuriyet'in ruhuna uygun, Cumhuriyeti kuranların bizlere bıraktığı mirası ileriye taşıyacak olan çocuklarımızla, gençlerimizle güzel bir kutlama yaptık. İnşallah kreşlerimizin sayısını daha da artıracağız ve bu ülkesini, vatanını seven Atatürkçü, Cumhuriyetçi çocukları yetiştirmeye devam edeceğiz diyorum. Emeğe geçen herkese de teşekkür ediyorum.